Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üzümlü, cevizli nefis bir kurabiye tarifim var. Şimdi bu videoyu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum ve hemen tarife başlıyorum arkadaşlar. iki yüz elli gram yumuşamış tereyağı veya margarini karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine bir su bardağı pudra şekerini döküp bunu krema kıvamına gelene kadar güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice yaklaşık iki üç dakika kadar karıştırdım. Daha sonra bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir tane yumurta. Bunu da ekledikten sonra tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde yine aynı krema kıvamına gelene kadar karıştıralım. Bu şekilde olacak kıvamı. Şeker iyice eridiği zaman kurabiyemiz daha kıyır kıyır oluyor. Bir su bardağı sarı kuru üzüm koydum ben arkadaşlar. iki yemek kaşığı nişasta koyuyorum. Daha sonra dört yemek kaşığı ceviz koyuyorum arkadaşlar. Kırılmış, dövülmüş ceviz içi koyuyorum. Bir tane şekerli vanilin ilave ediyorum ve bunu bu şekilde biraz daha karıştırıyorum. İyice birbirine geçmesi için karıştırıyorum arkadaşlar ununu eklemeden önce. Şimdi bu aşamada unu ekleyebiliriz. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Fakat siz e, yine de ölçülü ve kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edin. Çok katı bir kıvam olmasın. E, ele yapışmayan güzel yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bu şekilde e, benim gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, azar azar yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi son yarım bardağı da döktüm. Dediğim gibi üç buçuk su bardağı un kullandım. Bardak ölçünüze yumurtanızın büyüklüğüne göre değişiklik gösterir. Bu yüzden lütfen kontrollü ekleyelim. Gördüğünüz gibi çok güzel kıvamlı bir hamur elde ettik. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Hamurdan parçaları aldım. Elimle biraz birleştirdim. Tezgahta dağılabiliyor arkadaşlar. Çok büyük parçalar koparmamaya dikkat edelim. Böyle e, elimde yuvarlak şekil yaptım. Daha sonra elimle biraz bastırarak Kare şekiller vermeye dikkat ediyorum. Bir çatal yardımıyla üstünü çizdim ve böyle kalın parçalar koparıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yakından da gösteriyorum zaten, detaylı görebilirsiniz. Bu şekilde bütün kurabiyelerimizi hazırlıyoruz. Dağıldığı aşamada elinizle biraz toparlayabilirsiniz. Çünkü yoğurt olmayan hamurlar biraz böyle dağılıyor ama inanın lezzeti çok güzel ve kıyır kıyır. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde bütün tepsiyi hazırladım. yüz yetmiş beş derece alt üst ayarda ısınmış fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Altı üstü güzelce pembeleşinceye kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi gayet nefis piştiler. Burada da içini gösterip sizlere doku testi yapıyorum. Harika, kıyır kıyır bir kurabiye. Yiyenlerin çok beğeneceği vazgeçilmezimiz üzümlü kurabiye arkadaşlar. Yapan yiyen herkese afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.